Sevgili anne babalar, Aile Okulu T V'ye hoş geldiniz. Kahramanmaraş on iki Şubat İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü projesi kapsamında sizlerle buluşmaya devam ediyoruz. Bu haftaki değerli konuğumuz psikolojik danışman ve aile terapisti Mustafa Topçu. Mustafa Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Mustafa Hocam, sizlerle bugün aile üzerine konuşacağız, sohbet edeceğiz.
Evet.
Ee, öncelikle Mustafa Hocam sizlere şu soruyu iletmek istiyorum. Ebeveynlik deyince ne anlamamız gerekiyor?
Ebeveynlik e, en başta aklımıza gelen fedakarlık. Anne babalar çocuklarını çok seviyorlar ve onlar için yapamayacakları şey yoktur. Her türlü fedakarlığı yapıyorlar. E, hatta şu şekilde düşünebiliriz. Yani kendisi için bile düşünmediği birçok şeyi aslında çocuğu için düşünüyor. E, çocuğunun olacağı, olacağının ilk haberini aldığından itibaren planlar yapmaya başlıyor.
Hı hı.
Çocuk doğduğu zaman en güzel kıyafetlere ayarlamasını yapıyor, odasını ona göre düzenlemeler yapıyor. Diyelim ki okula başladı, en iyi öğretmenleri seçmeye çalışıyor. Zaman ilerledikçe çocuğun için ne lazımsa bunların hepsini yapmaya çalışıyor. Hatta çocuğun hangi mesleğe yapacağını, bunu bile düşünüyor. Ona yardımcı olmaya çalışıyor.
Hı hı.
Hatta şunu da söyle, biz yapamadık, siz yapın. Ee, bundan dolayı da kendi sıkıntı yaşadığı konularda çocuğun sıkıntı yaşamasını hiç istemiyor. Ee, birçok fedakarlık yapıyor. Ee, tabii ki şu da var, tabii ki fedakarlık yapıyor. Kimi zaman çok fazla işin içine girdiğinde de biraz sıkıntı yaşanabiliyor çocukla aile arasında. Ama genelde e, anne babalar çocukların iyi bir eş seçmelerini, iyi bir meslek seçmelerini ve toplumda mutlu, huzurlu bir yaşam sürmelerini istiyorlar.
Hı hı.
Bundan dolayı da birçok fedakarlık yapıyorlar.
Evet Mustafa Hocam, şunu ifade ettiniz. Anne babalar çocuklarının iyilikleri için, geleceklerini emin adımlarla atmaları için birçok fedakarlıklar yaptıklarını söylediniz. E, bu bağlamda şunu sormak istiyorum size. Bizler anne ve babalar olarak çocuklarımızın her şeyine yetişmek istiyoruz.
Evet.
Az önce ifade ettiğiniz gibi yemek yemesi lazım, arkadaşlarıyla iyi geçinmesi lazım, erkenden uyuması lazım, ödevlerini zamanında yapması lazım. Ergenlik döneminde e, iyi rol model alarak gelişmesi lazım, güzel bir üniversiteyi okuması lazım ve iyi bir eş seçimi bizimle beraber yapması lazım şeklinde ailelerin hep çocukları düşündüğünü ifade ettiniz. Ve baktığımız zaman bu lazımların sonu hiçbir zaman gelmiyor.
Evet.
Peki bizler anne ve babalar olarak çocuklarımıza karşı nelerden sorumluyuz?
Şimdi <clears throat> en başta şu çok önemli. Evet, çocuğumuz için her şeyin en iyisini istiyoruz.
Hı hı.
Ona yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bence en başta sorumlu olduğumuz şey ise şu. Evet, onun barınma ihtiyacını, sevgi ihtiyacını, bunları karşılayacağız. Okuldaki ihtiyaçlarını karşılayacağız. Ama bunun yanında çocuğun bir birey olduğunu da unutmamamız gerekiyor.
Hı hı.
Özellikle yaşı ilerleyince, özellikle de ergenlikte çocuklar kendi seçimlerini yapmak istiyorlar. Çünkü kendi kişilikleri oturmaya başlıyor. Bundan dolayı kendi seçimlerini yapıp kendi düşüncelerini dünyada var etmek istiyorlar. Ee, aileler bu konuda işte burada çok sorumlu bence. Dikkat edilmesi gereken onun ayrı bir varlık olduğunu bilip ona göre davranmak, e, yaşına göre sorumluluklar vermek ve e, biraz serbest bırakmak.
Hı hı.
Yaşına göre kendi duygu ve düşüncelerini yaşayabileceği, kendi isteklerini yaşayabileceği bir serbestliğinde olması gerekiyor. Ee, dediğim gibi en baştaki sorumluluğu onları koruyup kolladıktan sonra onların birer birey olduğunu, bağımsız birey olduğunu kabul etmektir.
Hı hı. Evet, kesinlikle hocam. Ee, bazı sorunlardan bahsettik.
Evet.
Ee, anne ve babalar noktasına baktığımız zaman özellikle anne ve babaların e, çocukların davranışları ile ilgili olumsuz davranış ortaya çıkmadan önce olumlu davranışların geliştirmesi lazım.
Hı
Veya bunlarla ilgili hocam e, önlemler alması lazım. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
hı. Şimdi şöyle, e, tüm anne babalar çocuklarını seviyor diyoruz.
Hı hı.
Evet, öyle. E, bunun dışında anne babaların e, çocuklarıyla ilgili birbirinden farklı fikirleri olmasına rağmen ortak hisleri de var çocuklarına karşı. Ortak düşünceleri de var.
Hı hı.
Bunlara biz e, anne babanın temel kabulleri diyoruz. Bunlardan birkaç tanesinden bahsetmek istiyorum. Aksi kanıtlanana kadar diyoruz, anne babanın temel kabulleri. Tüm ebeveynler çocuklarıyla gurur duyarlar.
Hı hı.
Ebeveynler çocuklarına olumlu katkıları olsun isterler. Onlara bir şeyler öğretmek isterler. Ebeveynler çocuklarıyla ilgili güzel şeyler duymak isterler. Pozitif şeyler duymak isterler. Ve çocukların neyi iyi yapabildiklerini de merak eder aslında anne babalar.
Hı hı. Hatta bunu desteklemek istiyorum. Bazı velilerimizde şunu görebiliyoruz. Eğer çocuğu başarılıysa öğretmen çağırdığında okula seve seve gidiyor.
Kesinlikle.
Ama çocuk başarısız ise veyahut da sınıf içerisinde, okul ortamında olumsuz davranışları var ise aile geri geri gidiyor.
Ne olursa olsun Ben tüm ailelere önem veriyorum, değer veriyorum. Gerçekten fedakarlık yaparak, bir şeyler, çocuklar için iyi bir şeyler yaparak, birçok zorluğa katlanarak çocuklarını yetiştirmeye çalışıyorlar. Okullardan, öğretmenlerden de güzel bir şey duydukları zaman çok mutlu oluyorlar.
Hı hı.
Ne olursa olsun çocuklarda bazı sorunlar olabilir ama yine de desteklenmeleri gerekir. Çünkü her aile için çocuğu özeldir, güzeldir ve iyi şeyler duymayı da hak ediyorlar bence.
Hı hı.
Evet, temel kabuller devam edecek olursak, ebeveynler çocukların iyi bir eğitim almasını isterler ve başarı şansını yakalamayı isterler. Çocukları başarılı olsun isterler. Ebeveynler çocuklarına daha iyi bir gelecek sağlamaya çalışırlar.
Hı hı.
Hatta e, bunu sık sık örnek de verirler. Bizim, benim şuyum yoktu, buyum yoktu ama senin olsun, sen daha iyisini yap. Bak çalışırsan edersen işte daha iyilerine, e, daha iyilerine ulaşabilirsin gibi. Bunlar onların beklentileri. Ebeveynler çocuklarıyla ilgili, çocuklarıyla iyi bir iletişimleri olsun isterler. Bu gerçekten önemli. Özellikle küçük yaştayken genellikle iletişimler iyi. Ama daha sonra ilerleyen aşamalarda, özellikle de ergenlikte bu iletişim biraz bozuluyor.
Hı hı. Bir noktada hı hı.
Ama hiç kimse bozulmasını da istemez.
Evet, bu noktada biraz çaresiz kalıyorlar hocam.
E, çaresiz kalıyorlar.
Ee,
Onu da şöyle diyebiliriz.
çünkü küçükken e, hani çocuğa kontrol etmek daha kolayken e, çocuklar bağımsızlığını kazanmaya başladığı andan itibaren farklı dünyalara hitap etmeye başlıyorlar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ailelerimizin bu noktada problemleri var gibi gözüküyor.
Şimdi şöyle, problem aslında şöyle, biraz e, olayı da açmak istiyorum.
Hı hı.
İnsanın hayatında belli başlı kriz evreleri vardır. Bunlardan bir tanesi bireyin kendi ergenliği.
Hı hı.
Ergenliğinde yeni yeni şeyler yaşıyor. Yeni duygular, yeni düşünceler oluşmaya başlıyor. Yani kişiliği oluşmaya başlıyor. Bu biraz korkutucu, biraz merak uyandırıcı olabiliyor. Bu krizi geçtikten sonra ilerleyen aşamada mesela e, ikinci kriz evresi olarak şunu söyleyebiliriz. Evlenmek. Ya iyi bir şey bu. Neden kötü olsun, kriz olsun? Kriz olan yönü kötü olmasından dolayı değil, bir kişilik bir sistemden iki kişilik sisteme geçiyor.
Evet.
Bu da bir yeni bir hayat tarzına uyum sağlamayı gerektiriyor. Bir başkası çocuğun okula başlaması. Artık hep kendi kontrolündeyken anne babanın bir başka yere de gitmeye başlıyor. Başkasının kontrolüne de girmeye başlıyor. Bu bir kriz evresi. Bir başka kriz evresi de İlk çocuğun ergenliği. İşte aileler burada çok sıkıntı yaşıyor. Neden sıkıntı yaşıyor? O güne kadar çocuğu için ne hazırladıysa çocuk onu alıyor. Genellikle itiraz etmiyor ve aile istediği gibi yönlendirebiliyor.
Ve çocuğun kullandığı cümle şu Mustafa Hocam, siz beni hiç anlamıyorsunuz.
Evet, o, o kesinlikle.
Hı hı.
Ee, biraz önce de ifade etmeye çalıştım.
Hı hı.
Aslında e, kendi duygu düşünceleri oluşmaya başlayınca e, sıkıntı aileyle yaşanabiliyor. Ama bu e, olabilecek normal bir kriz dönemidir. Aile ilk çocuğu ergenlik dönemini yaşamaya başlayınca kendi kontrolünden biraz çıktığını e, ve artık her şeyin bozuk olacağını, e, eski ilişkisine kavuşamayacağını düşünüyor. Aileyi kaygılandırıyor bu. Aile kaygılandıkça çocuğun üzerine daha fazla gidiyor. Çocuk da bu dönemin özelliği olarak anne babadan ziyade, aileden ziyade arkadaş çevresi önemlidir. Yani arkadaşlarıyla bir şeyler yaşamak istiyordur. Bundan dolayı da e, biraz sıkıntı yaşanabiliyor. Ama ailelere şöyle güzel bir haber verebiliriz. Ergenlik dönemi geçtikten sonra o çocuk yine size yaklaşacak. Önemli olan bu dönemde çok fazla karşı e, zor durumlara girmeden bu dönemi atlatmak. Ondan sonra her şey daha güzel olacak. E, yeri gelmişken son bir kriz evresi daha var.
Hı hı.
Onu da ifade etmek istiyorum.
Tabii buyurun hocam.
Bir de son çocuğun da evden ayrıldığı dönemdir. E, boş ev sendromu da diyebiliriz buna. Çiftler çocukları varken kendi aralarındaki sorunları uzun süre bertaraf edip veyahut da gündeme getirmeyip hep çocuklarıyla ilgileniyorlar. Evde artık hiç çocuk almayıp da eşler birbirlerine daha yakın olmaya başladıkları zaman sorunlar ortaya çıkabiliyor. Ee, inşallah kimse de öyle bir sorun çıkmaz. Buradaki e, büyük anne, büyük babayla e, buradaki olduğu gibi mutlu bir, huzurlu e, yaşam sürerler diyoruz.
Hı hı. Hı. İnşallah hocam. Ee, hocam ergenlik döneminden bahsederken kriz evrelerinden e, velilerimizden bir tanesinin e, cümleleri aklıma geliyor. Şöyle bunu soruya çevirecek olursak eğer bu konuyla ilgili sizler neler söylemek istersiniz? Özellikle çocuk yetiştirmek süreci bitmek bilmeyen bir yolculuk gibi.
Evet.
Anne ve babalardan şu cümleleri fazlasıyla son günlerde duyuyoruz. Bu çocuk ne zaman büyüyecek veya keşke hep küçük kalsaydı. Sizce e, bir ailenin çocuğun bir an önce büyümesini isterken diğer bir ailemiz Neden çocuğun hiç büyümesini istemiyor? Bu düşüncelerin altında yatan sebepler ne olabilir acaba?
Evet. Şimdi e, kimi anne babalar bir an önce sonuca ulaşmak istiyor. Yani çocuğu e, büyüsün, artık rahata kavuşmak istiyor kendisi de. Eğer çocuk büyürse kendisinde rahata kavuşacağını düşünüyor. Veyahut da birçok sıkıntı yaşıyor.
Hı hı.
<clears throat> Bu sıkıntılardan bir an önce kurtulmak için çocuğun büyüdüğünü görmek istiyor. E, bunda haklı olduğu taraflarda olabilir veyahut da kaçırdığı güzellikler de olabilir. Güzellik dediğimde kimi anne babalar da çocuğun her yaşının özel olduğunu düşünüyor. Bu yaşa bir daha tekrar gelemeyeceğini düşünüyor. Bir de şöyle bir şey var. Küçük çocuğu yanına çağırırsın, seversin, öpersin. Büyüyünce artık bunu yapamıyorsun. Çocuk da çünkü kendi kişiliği oluşuyor ve ulaş, uzaklaşmaya başlıyor. Bunu bilen anne babalar da keşke hiç büyümesinler, hep böyle kalsınlar diyebiliyorlar.
Hı hı. Mustafa Hocam, anne ve babaların temel kabullerinden bahsettiniz bize. Peki çocukların da temel kabulleri var mıdır?
Evet, anne babaların temel kabulleri olduğu gibi çocukların da anne babalarına karşı temel kabulleri var. Hatta çocukların ki şöyle bir özelliği de var. Çocukların temel kabulleri aynı zamanda onlar için bir gelişim görevidir, birer ihtiyaçtır. Onları geliştirici şeylerdir. Bunlar şöyle sıralayabiliriz. Çocuklar anne babalarının kendileriyle gurur duymasını isterler.
Hı hı.
Dikkat ederseniz biraz önce anne babadan bahsederken ilk madde olarak onların da gurur duymasından bahsetmiştik.
Evet.
Her iki taraf için de gurur duymak, e, o sevdiği kişinin gururunu duymak çok çok önemli. Ebeveynlerin ve diğer yetişkinlerin e, mutlu olmasını isterler. Hani arada hani tartışmalar çıkıyor falan diyoruz ya, ama temelde çocuklar anne babaların mutlu olmasını isterler.
Ve burada şunu da görebiliyoruz. Buna da bir açıklık getirirseniz, anne ve babalar tartıştıkları zaman çocuklar bunu bazen kendi üzerlerine de alabiliyorlar.
Hı hı.
Yine benim yüzüme tartışıyorlar. İşte ben oyuncaklarımı toplamadım, bu sebepten dolayı tartışıyorlar.
Hı hı.
Ben yatağımı toplamadım, bu sebepten dolayı tartışıyorlar. Bununla da bağdaştırabilir miyiz acaba?
Tabii ki öyle. Bunu da hatırlattığınız çok iyi oldu. Aile terapisinde biz bununla çok fazla uğraşıyoruz aslında.
Hı hı.
E, nedir? Kendini suçlu hissedebiliyor çocuk. Bunu hissettiğimiz anda biz anne babayla çocuğun e, sorunların birbirinden farklı olduğunu e, ve çocuğun suçluluk duygusunu aşması için konunun dışsallaştırmaya çalışıyoruz. Onu uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Çünkü Çocukların hissedebileceği bu suçluluk duygusu hayatı boyunca unutamayacağı şeylere neden olabilir. Anne babasının boşanmasını bununla ilgili olabilir. Veyahut da diyelim ki anne baba tartıştı, baba evden çıktı gitti, trafik kazası geçirdi, yaralandı.
Hı hı.
Bunu bile hepsini kendisinden dolayı bu olduğunu düşünüp suçluluk duygusu yaşayabilir. Bundan dolayı anne babaların bu konuda tabii ki biraz dikkat etmesi gerekiyor. Evet, bir başka temel kabulleri çocukların, çocuklar kabul edilmek isterler ve fikirlerini açıkça söyleyebilmek isterler. Çocuklar yeni şeyler öğrenmek isterler. Öğrenmeye her zaman için meraklıdır çocuklar. Çocuklar aktif olmak ve diğerlerin de e, aktivitelerine aktif bir şekilde katılmak isterler. Yerinde duramaz kimi çocuklar.
Hı hı.
Mutlaka bir şeyler yapmak isterler. Bu sadece yerinde duramadığı için değil. Yeni bir şeyler öğrenmek ve bir şeylerle meşgul olmak, uğraşmak için bunları yaparlar. Çocuklar kendilerine sürpriz yapılsın isterler ve kendileri de anne babalarına sürpriz yapmak isterler. Fırsatını buldukları her anda da sürpriz yapmaya çalışırlar. Bu ne olduğu önemli değil. Anne baba da buna güzel karşılık veriyorsa işte o çocuk çok mutlu olacaktır.
Hı hı. İlla ki kocaman hediyeler, süslü paketlerin olmasına hiç gerek yok.
Gerek yok. Çocuklar e, biz onu cesaretlendiriyorsak evdeki yapmış olduğu basit bir şey.
Hı hı.
Mesela hiç yatağını toplamıyor. Annesine babasına sürpriz yapmak için yatağını toplayabilir. Yani bu anne için, e, baba için çok çok önemsiz olsa da ona ilgi gösterdiği takdirde bu zaten çocuğu çok mutlu edecektir.
Hı hı.
Evet, düşüncelerini ve kararlarını açıkça ifade etmek ister çocuklar. Ve e, son olarak da kendilerine fırsat sunulduğunda seçim yapmak isterler.
Hı hı.
Bu onlar için çok önemli. Özellikle de ergenliğe geldikçe bunlar çok daha önemli oluyor.
Hocam düşüncelerini ifade etmeyle ilgili aile içerisinde örnekler verebilir misiniz? Biraz daha somutlaştırırsak.
Ee, şöyle, <clears throat> diyelim ki çocukla ilgili bir alışveriş yapılıyor. Diyelim ki okul alışverişi yapılıyor. Burada e, biz anne baba olarak çocuk için hangisinin iyi olduğunu biliyor olabiliriz. Doğrudur, tecrübemiz vardır, daha önceden yaşamış olduğumuz şeyler vardır. Ancak yine de e, birkaç değişik seçenek belirleyip hangisini istersin diye sorabiliriz.
Tamamen bunların dışında bir şey ise o zaman bu neden olamayacağıyla ilgili açıklama yapmamız gerekir. Ama hala ısrar ediliyorsa işte burada kimi zaman da biraz sorumluluk vermekte fayda vardır bence. Onun neden olmayacağını kendisi tecrübe edip görmek isteyebilir. E, mümkün oldukça buna da fırsat vermek gerekir diye düşünüyorum. E, işte bu duygu düşüncelerini tam olarak ifade edemediklerinde e, birçok sorun da yaşayabiliyorlar. Ee, anne babayla çocukların ilişkileri de bozulabiliyor. Her zaman e, bu şekilde değil. E, bundan dolayı da bilinçli olan anne babalar kimi zaman bu ilişkilerini geliştirmek için aile terapisine de başvuruda bulunabiliyorlar.
Hı hı. Duygu ve düşüncelerini ifade edemeyen çocuklarda Mustafa Hocam e, saldırganlık gibi, stres gibi e, birçok davranış bozukluklarını da görüyoruz.
Küçük çocuklarda özellikle o saldırganlığı görebiliyoruz.
Hı hı.
Yaşı ilerledikten sonra da diyelim ki ergenlikte de ev dışına yönelme daha da artıyor. Yani bu e, duygu düşüncelerini ifade etmek gerçekten çok çok önemli.
Evet.
E, tabii biraz önce de bahsettik. Ergenlikte mutlaka dışarıya yönelik ilgisi artacaktır. Ama biz iletişimimizi bozuyorsak yanlış da olsa dışarıdaki e, vakit geçirmesi çok daha fazla artacaktır. Dışarıdaki kişilere önem vermesi çok daha artacaktır. Yani aile kendisinden biraz daha uzaklaştırmış olacaktır o zaman.
Hı hı. Evet, çok teşekkür ederiz Mustafa Hocam. Son olarak ailelerimize tavsiyeleriniz nelerdir?
Çocukların ilk öğrenim gördükleri yer evleridir. Henüz okula gitmeden önce insanlar birbiriyle ilişkisinin nasıl olacağını, birbirine nasıl davranacağını, duygu düşüncelerini nasıl ifade edebileceğini hep evde öğrenir. Özellikle de eğer kardeşleri de yoksa anne babanın davranışlarını gözleyerek öğrenir. Şöyle diyebiliriz. Mesela e, anne babalar vardır, ilk çocukları doğar. Bu konuda hiç eğitim almamış olmalarına rağmen, hiç okuluna gitmiş olmamalarına rağmen çocuklarını yetiştirirler. Nasıl? Kendi anne babalarından gördükleriyle yaparlar. Bu bilinçli veya bilinçsiz olabilir. Ee, bundan dolayı da anne babaların evdeki kendi aralarındaki ilişki çok çok önemlidir.
Birbirlerine karşı davranışları, iletişimleri çok çok önemlidir. Çünkü çocuklar onları gözlemliyor. Biz aile terapisinde genogram uygularız.
Hı hı.
Yani aile soy ağacı. Gelen danışanın kendisi, anne babası ve kardeşleri, daha üst jenerasyon olarak dedesi, ninesi, bunların iletişimlerine bakarız. Ee, geçirmiş oldukları önemli rahatsızlıklar var mı? Kronik rahatsızlıklar var mı? Psikolojik rahatsızlıklar var mı? Davranışları nasıl, iletişimleri nasıl? Hep bunlara bakarız. Bu nedeni şudur. Kültürel olarak öğrenme yaşarız. Öğrendiklerimizi çocuklarımıza uygularız. Bundan dolayı da çocuklarımıza iyi bir şeyler yapmak istiyorsak önce biz kendimiz iyi şeyler yapmamız lazım. Eğer kendi akrabalarımızla, anne babamızla, kardeşlerimizle sorunlar varsa bunları iyileştirmeye çalışmamız lazım ki çocuk bunu görsün. Ee, anne babalar eşler olarak birbirlerine karşı da sorumlulukları vardır. Bunları da uyguladıkları takdirde zaten otomatik olarak çocuklarına yardımcı olmuş olurlar. Bunlar da nedir? Coşkulu bir çift ilişkisi yaşamak. Ee, eşlerin birbirine karşı saygılı, sevgili olması, ee, evin geçimini ekonomik olarak idare etmeleri. Ee, burada her iki tarafında sorumlulukları var tabii ki. Dostlukları ve sosyal ilişkileri nasıl yönelttiklerini çocukların görmesi için kendi sosyal ilişkilerini de kesmeden devam etmeleri, kendi geçmişiyle yüzleşme ve kendi ailesiyle aradaki ilişkilerini geliştirme ve sağlığını koruyup devam ettirebilme. Bunlar çok çok önemli. Yani kişinin kendi sağlığına da dikkat etmesi çocuk için önemlidir. Bunlar da eşlerin birbirine karşı olan sorumlulukları diyebiliriz. Şunu da söylemek istiyorum son olarak.
Hı hı. Buyurun hocam.
Çocukların doğası çok güzeldir. Ee, ve sürekli gelişme ister çocuklar. Anne babalar olarak bizim yapabileceğimiz en güzel şey onlara güzel örnek olmak, onları engellememek ve keyifle onları izlemek olacaktır.
Evet, çok teşekkür ederiz Mustafa Hocam. Yemeğin kabı değişirse tadı da değişiyor.
Mutlaka.
Çünkü çocuklar anne ve babaların aynası gibiler. Onların yansımaları.
E, doğru rol model olan anne ve babaların çocuklarında da doğru davranışları fazlasıyla görmüş oluyoruz. Mustafa Hocam, değer kattınız Aile Okulu T V'ye.
Teşekkürler.
Son olarak Aile Okulu T V ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Ee, şimdi önceden çok fazla yoktu ama şimdi bu tarz programlar yapılıyor. Ee, ve bunların çok çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. Ee, aile, her bir ailenin öğrenebileceği bir yönü vardır. Özellikle sizin yapmış olduğunuz programdaki çıkan arkadaşlar hepsi profesyonel, psikolojik danışman arkadaşlar. Mesleği bilerek yapan kişiler olduğu için ayrıca önemli olduğunu düşünüyorum ve bundan dolayı size de teşekkür ediyorum.
Bizler de teşekkür ederiz. Çok sağ olun Mustafa Hocam. Amacımız anne ve baba çocuk üçgenindeki ilişkiyi güçlendirmek ve sorunlara pratik çözümler üretmek. Ailelerimiz bir ağaç gibidir. Anne ve baba ağacın gövdesi ve dallarıdır. Çocuklar ise meyveleridir. Sizce ağacın gövdesi sağlam olmazsa meyvesi güzel olur mu? Elbette olmaz. Sevgili anne ve babalar, çocuklarımızın sizlere gerçekten çok fazla ihtiyacı var. Ve biliyoruz ki sizleri bütün yatırımlarınızı çocuklarınıza yapıyorsunuz. Ancak çocuğumuzun geleceğine dokunmak, büyük binalardan, güzel odalardan, en pahalı oyuncaklardan değil, çocuğun kalbine dokunan ailelerden geçiyor. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.